Benim telefondan ses kaydedelim mi? Benim telefondan kaydedelim.
Şimdi gerekli malzemeleri eldivenle çıkarayım. Üstüm nasıl? Bence üstüm iyi sen.
Güzel. Bence sesli notlardır da.
Başladı mı?
Başladı, onun kaydı başladı. Ses kaydı başladı. Kameranın ekranı kapanmış şey dedi.
Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hello diye başlayacaktık. Unuttuk. Hello. Sevgilim saçımı boyuyor. <laughs>
Iy, videonun Iy, YouTube.
Böyle değil boyuyor. Dişinde şey var. Saçların mordu eskiden. Rengi aktı. Şimdi bunları tekrar mor yapacağız. Ve bu boyama işlemini Tolunay yapacak. Anlarmış boyadan. Bana öyle söyledi.
Ben yaparım ya, sıkıntı yok.
Öncelikle ne yapıyoruz Tolunay? Evet, anlıyorsak hadi sen saçımı ayır. Evet, saçlarımı ayırıyoruz. Boyalı kısımları. Böyle tekrardan mor yapacağım. Bu sefer de aktıktan sonra keseyim mi buraları?
Bu sefer de aktıktan sonra 100.000 like gelirse söyle.
<laughs> 100.000 like gelirse saçımı kes.
Al.
Tolunay saçımı kesiyor.
Kel. Özden saçını kel yapıyor. 100.000 like gelirse bu videoya.
Tamam.
Lan geleceğiniz mi lan?
Saçımı şu dandik şeyle boyayacağım. Boyayla. Biraz da bitmek üzere, ablam boyadı. Bunu kullanmayın arkadaşlar. İyi değil, hemen akıyor.
Ama bir tutarsan görsün en azından.
Şöyle mi tutuyorlardı?
Yani bir saat arkadaşlar bunu kullanmayın.
Nasıl? <laughs>
Ne yapıyoruz? Böyle sıkıyorum. Böyle yakından.
Evet, sık.
Sıktım.
Sık, çok sık.
Biraz da ama.
Evet, biraz akız akıyor. Sık sık sık. Boya alabilir miyiz bana? Ama hani akınca kes. Ben de çok bilmiyorum saç boyamayı bu arada.
Yere dökülmesin.
Saç böyle mi boyanır demeyin. Böyle boyayınca oluyor. Ben hep böyle boyadım.
Yorum. Bu videoyu yarım yapmayın ki devamı gelmesin.
Ha?
Ha?
Saçın boyanmış halini de göstereceğim bu arada. Devamında gelecek. Bu arada bir yemek molası vereceğiz.
<laughs> Yok, gösterme onu.
Ha? Hayır, belki mesela Instagram'dan beni takip edenler.
Oha yani.
<laughs> Bak, güzel yapmıyorsun. Parmaktan içeri içeri geçirmen lazım. Olmadı mor yeşil karıştırmamız yok mu?
Yok.
Bence. İstediğiniz içerik olursa yazın bu arada. Gerçekten zorlanıyorum ama basit içerikler olsun lütfen.
Neyi zorlanıyorsun ya? Neyde zorlandın ya?
İçerik bulmakta zorlanmadım mı? O kadar. <laughs>
Sevgilim saçımı boyuyor. Bayağı yaratıcı.
Evet, saçımız mor olacak. Bak ne yaptım. Zor geçiyor bunlar he.
Ne vuracak?
Saçımı yıkamasını da sen yapar mısın? Peki saç boyasını elden geçirmenin kolay yollarını biliyorsanız onu da yazabilir misiniz? Asetonla geçiriyorum ben. Bir de bir sürü yıkıyorum. Geçmiyor hala. Karnım çok acıktı. Benim bir kere bir saç boyama deneyimim vardı arkadaşlar.
İyi. Hatırlatma.
<laughs> Anlatmak ister misin onu?
Rıdvan Dilmen'e benzemiştim.
Hayır ama boyasından bahsediyorum. O kesimden dolayıydı.
Boyasıyla da arkadaşlar nasıl denir böyle? Sarı turuncu arası bir renk var ya, kötü bir renk.
<laughs> Fotoğrafı bulursam koymam. Aa bak ne kadar çok.
Aa,
Ne oldu biliyor musunuz? Saçımın biraz geri gelelim. Gri yapmak istiyordum böyle ama çok açık gri değil.
Ay kesin dökülecek.
Tam yere dökülürse dökülsün artık, ne yapalım. Çok açık gri değil, koyu gri yapacaktım.
Yalnız elime geldiğini hissediyorum biliyor musun şu an?
Ha?
Bu geçiriyor mu?
Geçirmiyordur herhalde. Bir şey olmaz.
Vallahi elime geldiğini hissediyorum şu an.
Tamam, bir şey olmaz. Elim boya olur.
Ha bir şey olmaz. Senin eline gelince anama sövmedin kal.
Bir lafımı bölüyorsun hep ya. Ben senin kanalında böyle yaptığını bana kızıyorsun.
Sen şarkı söylediğinde kızıyorum genelde.
Ama artık şarkı söylemiyorum. Bir kere oldu.
Söyle bakayım bir şarkı.
Hayır, şimdi hikayemizi anlatıyorum.
Senin kanalın.
Saçımı gri yapacaktım, tamam mı? Saçımda bayağı beyazlıklar var. Konuşamam. <laughs> Saçımda beyazlıklar var. Dedim ki her tarafını gri yapayım. Koyu gri olacak ama açık gri değil.
Sonra saçımı açmam gerekiyordu. Benim de iki tane ablam var. Dedim ki hadi anne hadi ablamlar şey yapalım. Saçımı açalım. Dedim kuaföre hiç gitmeyin. Evde oturduk, saçımı açacağım. Heves ettim. Sonra açamadık. Çok kötü. Bilen bilir. Bir tarafı böyle açıldı, bir tarafı açılmadı, bir tarafı çok açıldı, bir tarafı az açıldı derken aşırı çirkin, aşırı aşırı çirkin bir hal aldı.
Doğru.
Sonra benim de birkaç gün sonrasında okula gidip bütünleme sınavıma girmem lazımdı.
Bu hikayeyi tamamen koyacak mı? Hızlı hızlı anlat.
Sonra kuaföre gittim. Dedim kuaföre gideyim, saçımı tekrar böyle orijinal rengine döndürteyim. Sonra kuaföre gittim. Dedim ki benim orijinal rengine boyar mısın? Boyadı sonra kuaför. Sonra dedim ki değişiklik yapmışken bir de kahkül kestireyim. Rezalet.
Iy, Rıdvan Dilmen daha güzeldi Özden'in yanında.
Instagram'daki fotoğraflarından görebilirsiniz. Belki birkaç tane paylaşmış olabilirim. O saç kesimim boyunca hep benimle dalga geçti. Vallahi geçmiyor. Çok zor geçiyor.
Kaza. Ne yapayım, sanki isteyerek yaptım.
Ben de sana sürdüm.
Hayır ya. Hayır hayır ya. Sen evdesin. Ben bütün gün kamera önündeyim. Yapma. Gerek yok. Özden'cim.
Ya bak bir daha sürdün.
Sürmedin lan, saçmalama.
Vallahi sürdün.
Hayır be.
Yemin ederim ki değdi.
Saç gelmiştir. Saçın senin yüzünden geldi. Ya Özden git lütfen git ya.
Ya ama geldi bu sefer de.
Özden'cim.
Şimdi taramamız da lazım. Bunun kaç dakika saçımıza beklemesi lazım?
Tamam var. Benim bildiğim 18 dakika.
Hayır yanlış.
İyi yapış yap.
<laughs> Hayatında kaç defa saç taradın?
Hiç boyalı saç taramadım.
Normal saç taradın mı?
Evet, daha 2 gün önce taradım kendi saçımı.
Hayır, başkası kız saçı.
Oo, bir sürü.
Bu senin saçını taramış mıydın? Aa, tutuyorum.
Sıkı tut. Ah.
Aa! <laughs> Bir tarafım bu. Kalk.
<laughs> Bak elim böyle duruyor. İki ay yaptım böyle geldim.
Videoda göreceğiz ne oldu. Olmuş mu burnum? O zaman ama sürmemiz lazım.
Hayır, rahat dur. Rahat dur, rahat dur, hayır. Rahat dur.
Ama benimki oldu.
<laughs> Özden rahat dur, lütfen rahat dur.
Kazağıma geldi. En sevdiğim kazağım.
Çek.
Neyse ki siyah ve mor belli oluyor mu? Belli oluyor. Işıkta çok belli oluyor.
Işıkta belli oluyor. Git hemen yıkamaya at istersen.
Tamam hadi şunu bitir. Çok sinirlendim şu an sana. Katla.
Dur.
Tamam şimdi bunu paket yap.
Katladım.
Paket yap şimdi bunu.
Yaptın sayılır sen. Yaptın. En başı da kapattık.
Allah seni nasıl biliyor öyle. Bir şey beceremedin ya. Bak şu saçlar dışarıda kalmış. Bakar mısın? İki tel saça.
Bak.
Benim zaten boya olduğu için içeri doğru attırıyorum. Şu an ne görünüyor ne görünmüyor bilmiyorum.
Kazana üzüldüm ya.
Ben de çok üzüldüm. Bunu hemen makineye her gün sürekli giydiğim bir kadın. Aşkım çok kötü yaptım. Şey mutfakta çekmece var ya, alttan ikinci katında getirsene.
Ne var?
Mutfak çekmecesi en sağdaki sebilin oradaki alttan ikinci katta folyo var. Yeni folyo getireceğiz. Allah'ım bu kadar beceriksiz bir çocuk görmedim ya. İnsan saç boyayamaz. Bu kadar basit işlem yapamaz mı? Neyse. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, <laughs> yorum atmayı, daha
Ben çok bak kedicik yedim.
fazla videonun gelmesini istiyorsanız da abone olmayı.
Ben çok beğendim ya. Ne yapacağız?
Ha? Şimdi yemek yiyip saçımı yıkayıp geleceğiz. <laughs> Hoşçakalın yapalım. Hoşçakalın.
Rezil.
Aşkım.
Değil mi?
Boyu olmuş lan bunun burası galiba.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Saçlarımı yıkadım. Biraz zor oldu. Epey zor oldu hatta. Şimdi kurutacağım. Kurutma işlemini tabii ki de sonra ören yapacak. Yine de halıyı çekelim mi?
Yok, bence gerek yok.
Buraları hızlandırırız.
Wow! Ama mor olmuş saçın Johnny.
Oha, hiç beklemiyordum.
Oo, bir anda durdu lan. Wow.
Evet, nasıl oldu? Yakıştı yakışmadı. Yorumlara yazın. Yani bir daha yapmak istemiyorum. Ne zamandır ben böyle renkli kullanıyorum saçımı? Minnoş. Beni çekiyor mu acaba şu an?
Çekiyordur herhalde. Ya şu inanılmaz değişime bakar mısınız? Beyaz ışık altında güzel gözüküyor. Bayağı mor.
Mami mami PUBG.
Kıvırma aşkım. Kanalıma konuk olduğun için teşekkür ederim.
Bir dahakine kesecek misin boyalı yerde itibaren?
Evet, bu videoya 200.000 like gelir.
3K like gelirse, 3000 like gelirse Tolunay'ın
3000, 1000, 1000. Niye Tolunay'ın kanalı senin?
seni tıraş edeyim mi ben de?
Hayır.
Ben de seni tıraş edeyim mi? <laughs> Ne olur. Sakalları. Bir de Tolunay'ın siyah noktalarını sıkarım. <laughs> Her gün cilt bakımı kanalına döndük. <laughs> Ay, başka istediğiniz içerik varsa?
Ya çocuk uyuyor, sussana ya.
Başka istediğiniz içerik varsa onları aşağı yazın. Sizi seviyorum. Beni desteklerseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.